Kazandıran Strateji devam ediyor. Stüdyo konuğum Çimento, Cam, Seramik ve Toprak Ürünleri İhracatçıları Birliği Başkan Yardımcısı Abdülhamit Akçay benimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Abdülhamit Bey, iyi misiniz?
Sağ olun Elif Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun, teşekkürler. Şimdi tabii öncelikle bir 2025 yılının ilk 8 ayı ile ilgili bir ihracat performans değerlendirmesi yapalım. Hem ihracat rakamlarınız nasıl, siz nasıl buldunuz? Geçtiğimiz yılla kıyasladığınız zaman nasıl bir performans ortaya çıkıyor? Biraz verilerle bize anlatır mısınız?
Evet. İzin verirseniz sorularınıza cevap vermeden önce sektör olarak geçen hafta önemli bir kaybımız oldu. Türkiye Çimento Sanayicileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fatih Yücel'i acı bir trafik kazası nedeniyle kaybettik. Sizin aracılığınızla kendisini rahmetle anmak istiyorum ve aynı zamanda hem ailesine hem Aşkale grubuna hem de sektörümüze başsağlığı dileklerimi de sunmak isterim.
Biz de başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten sektörün önemli isimlerinden bir tanesi.
Evet.
Sizi dinliyoruz şimdi.
Evet.
Buyurun.
Şöyle ilk 8 aylık açıklanan rakamlara baktığımız zaman çimento sektöründe ihracat tarafında miktar bazında %22, değer bazında da %20'lik bir artış var. Bu kayda değer bir artış. Diğer sektörlerdeki ihracattaki düşüşü dikkate aldığımız zaman çimento sektörü bu noktada pozitif şekilde ayrılıyor. Burada tabii bu artışın arkasındaki nedenlere baktığımız zaman Türkiye çimento sektörünün 3 tane ana pazarı var. Başı Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Amerika pazarı çekiyor. İkincisi Avrupa pazarı, üçüncüsü de Afrika pazarı. Amerika pazarında ilk 8 ayda bir önceki yılın aynı dönemine göre %10'luk bir artış söz konusu. Ama Avrupa tarafında ve Afrika tarafında ise daha dikkat çekici artışlar söz konusu. Avrupa tarafında miktar bazında %32, değer bazında da %37'lik bir artış varken Afrika pazarına yapmış olduğumuz ihracatlarda %55'e varan miktarda bir artış, %45 oranında da değerde bir artış söz konusu. Dolayısıyla bu üç pazardaki evet gücümüz ihracatta ilk 8 ayda bir önceki yıla kıyasla önemli ölçüde artırmış durumda.
Gücümüz. Peki bu yükselişi nelere bağlıyorsunuz? Yani özellikle de tabii tek tek hem anlatmanızı için ama Afrika'daki bu diğerlerine göre oldukça fazla bir pay var.
Evet. Evet.
Bunu da özellikle nasıl kazandık diyelim.
Şöyle isterseniz Amerika ile başlayayım.
Tabii.
Amerika dünyanın en büyük ikinci çimento ithalatçısı. Pardon, çimento ve klinker ithalatçısı ama sadece çimento ürünü özelinde ise dünyanın en büyük çimento pazarı. Hatta monopsonist bir alıcı olarak da değerlendirebiliriz. Tek alıcı konumunda diğer ekonomik bölgelere baktığımızda Türkiye uzun yıllardan beri Amerika'nın en büyük ihracatçısı ve tedarikçisi konumunda. Şöyle rakamlarla biraz daha açayım.
Evet.
Amerika'nın yıllık 25 milyon ton civarında bir ithalatı söz konusu. Türkiye bunun tek başına %30'unu her yıl karşılıyor. O yüzden o bölgede çok dominant, tercih edilir ve marka imajının çok güçlü olduğu bir tedarikçi. Tabii bu sene aslında Amerika'daki politika belirsizliği kaygıları arttırmıştı.
Hı hı.
Aslında yıla bütün dünyada olduğu gibi, diğer bütün sektörlerde olduğu gibi yıla aslında bir umutla başlamıştık.
Hı hı. Şimdi %15 vergiler öncesi.
Nedeni de yani vergi öncesinde biliyorsunuz var olan savaşların bitirilmesine dönük bir irade ortaya konulmuştu Amerika yönetimi tarafından seçimin ardında. Herkesin beklentisi bu konfliktlerin, bu çatışmaların sona ermesi yönünde kesin ve çözüm odaklı adımlar atılacağı yönündeydi. Ancak verilen çabalara rağmen bu konfliktlerin veya bu çatışmaların bitmesi evet gerçekleşmediği için, hatta zamana yayıldığı için bu beklentilerde biraz zayıflama oldu.
Zaman alıyor.
Ama onun arkasından agresif şekilde el yükseltilerek Amerika'nın başlattığı bu tarife atağı kaygıları ve belirsizlikleri biraz daha arttırdı. Bu noktada aslında sektörü biraz daha rahatlatan bu 90 gün boyunca bu tarifelerin aslında askıya alınmasıydı. Hatta öyle ki Amerika'da tabii yatırımları ve tüketimi de çimento tarafında, inşaat faaliyetleri tarafında olumsuz etkiledi. İlk 4 ayda Amerika'dan açıklanan verilere göre %5'in üzerinde bir düşüş söz konusuydu. Ama bu düşüş,
Aslında hani şeyi çok konuştuk ya, hani stok önceden alma ve stoklama noktasında bunun bir faydasını gördünüz mü?
evet.
Etkiledi mi sizi mesela?
Yani şöyle bize etkileyen tarafı şu oldu. İşte hani bu belirsizliklere rağmen bizim ihracatımızın ilk 8 ayda artmasının aslında cevabı bu sorduğunuz soruda yatıyor.
Stoklama değil mi?
Stoklamanın ötesinde aslında bu 90 günlük süre içerisinde özellikle Türkiye'nin alternatifi olan Uzak Doğu'daki, ki bizim en büyük rakibimiz bu noktada Vietnam. Vietnam'a tarife, uygulanacak tarife oranlarının yüksek olma beklentisi ama Türkiye'nin de gelişen Amerika ve Türkiye ilişkileri çerçevesinde daha az, daha hafif bir
Vergi oranıyla vergilendirilmesi.
vergiyle muhatap olacağı beklentisi. Amerikalı ithalatçıları iş talep daralsa bile, ithalatta bir azalma olsa bile Türkiye'ye daha fazla yönlendirdi. O yüzden hani bunu bu şekilde açıklayabiliriz. Ancak biz bu tarifelerin etkisini ki biliyorsunuz birçok tarife ile ilgili müzakereler Amerika ve ticaret partnerleri arasında tamamlandı. Bizim beklentimiz bizim biraz daha iyi konumlanmamız şeklinde bir sonucu ortaya çıkmasıydı ama %15'lik bir vergiyle yani şöyle, evet yüksek bulduk.
Yüksek mi buldunuz %15'i?
Bu yüksek oranın etkisini şöyle göreceğiz. Aslında talebi etkileme noktasında Bizim açımızdan biz herhangi bir sorun beklemiyoruz önümüzdeki yıl.
Talep değişmez.
Çünkü ya talep değişmez, bir de bu biliyorsunuz faiz indirimleri ve ekonomik oyuncuların bu yeni ekonomi politikasına adaptasyonuyla daha ılımlı bir ekonomik veya ticaret iklimi bekliyoruz.
Evet, bir canlanma orada.
Bu talebi destekleyecektir. Ancak tabii böyle çok yüksek bir tüketim artışı beklemiyoruz. Ama daha düzenli, daha stabil, daha öngörülebilir ve yani bir düşüş beklemiyoruz.
Ama düşüş beklemiyorsunuz en azından. Bir hareketlenme de olabilir yönünde.
Evet, bir hareket beklemiyoruz. Yani bu tariflerin yaratacağı etki biz uzun yıllardan beri aslında son birkaç yıldır artan aslında maliyetlerimizi ve daha da güçleşen rekabet koşullarında fiyatlarımıza yansıtamamıştık dolar bazında. Şimdi tabii bu sene sürdürülebilir bir noktaya taşıyabilmek için fiyatları önümüzdeki yıl için fiyatların artmasının önünde bir engel olabilir. Yani istediğimiz ölçüde arttıramayız. Biz bir artış bekliyoruz.
Kâr marjlarınız düşecek.
Dolayısıyla kar marjlarında beklediğimiz artışı belki sağlayamayız. Ama şu kesin ki fiyatlarda özellikle hani doların globalde biliyorsunuz değerini kaybetmesi diğer emtialarda olduğu gibi çimento tarafında da mutlaka fiyatlarda bir artış yönünde bir seyre neden olacaktır. Şimdi bu Amerika tarafı böyle. Diğer taraftan ise tabii Afrika burada geometrik bir artışın olduğu bir pazar.
Evet, Afrika'daki başarıyı nasıl tanımlarız?
Evet, yani burada tabii şunu belirtmek lazım. Biliyorsunuz pandemi sonrasında ve pandemiyle beraber özellikle savaşların başlamasıyla globalde bir durgunluk oldu ve üretim fazlası veren noktaların sayısı artmaya başladı. Bu da tabii rekabet iklimini daha da kötüleştirdi, öyle söyleyelim. Şimdi bunun rahatlığıyla beraber özellikle Afrika'daki alıcılar spot bazlı çalışmayı tercih ettiler. Daha önce kontratlarla çalışma alışkanlıkları varken nasıl olsa istediğimiz zaman istediğimiz yerde malı bulabiliriz rahatlığıyla kontrat yapmadılar ve bunun hemen akabinde özellikle Kuzey Afrika'da Cezayir ve Mısır bizim ana rakiplerimiz bu bölgedeki. Mısır'da iç talebin çok ciddi şekilde artması ve bunun da ihracata azalma olarak yansıması. Öte yandan Cezayir'in yaşadığı mal arzındaki tedarik nedenli ve lojistik nedenli sorunlar nedeniyle özellikle alıcılar stoksuz kaldılar.
Türkiye'nin gücü arttı.
Türkiye'de hem yüksek kapasitesi hem de güçlü lojistik altyapısıyla aslında bu soruna bir çözüm oldu. Talebin daha fazla artması ve bu yöne gelmesi. Çünkü biz bu rekabetçiliğimizi yitirdiğimiz için, çünkü özellikle Mısır ve Cezayir enerji maliyetleri itibariyle bizden daha güçlü durumdaydılar. O yüzden fiyatlarda daha agresif davranabiliyorlardı, düşüş yönlü. Ayak izimizi arttırmıştık ama bu talebin ve bu yaşanan tedarik sorunuyla beraber Türkiye'nin önemi biraz daha artmış oldu. Bunu buna bağlıyoruz. Önümüzdeki dönemde devam edeceğini öngörüyoruz.
Peki bu Afrika yani sektörün yüzde kaçına tekabül ediyor ihracat olarak?
Evet. Şöyle ifade edeyim. Amerika'ya İsterseniz pazar pazar söyleyeyim.
Tabii. Tabii tabii.
Amerika toplam bizim ihracatımız, Amerika'nın yaptığımız ihracatın toplam, evet, toplam ihracat içerisindeki payı miktar ve değer bazında %34.
Çimentonun toplam ihracat.
Avrupa %23 ve %24 miktar ve değer bazında. Afrika ise %12. Şimdi tabii daha önce Afrika'nın payı daha yüksekti. Ben önümüzdeki yıl bu payın biraz daha artmasını öngörüyorum. Burada tabii Avrupa'yı da
Yine Cezayir ve Mısır özelinde mi artmasını öngörüyorsunuz?
tabii aynen bu sorunların aslında tedarik zincirlerindeki bu bozulmanın tedarik kaynaklı, yani Türkiye'nin lehine çalışmasını bekliyoruz önümüzdeki dönem.
Türkiye'nin lehine çalışması.
Diğer taraftan Avrupa'da da önemli bir artış söz konusu. Burada bunu şöyle aslında şey yapabiliriz, değerlendirebiliriz. Birincisi Euro'nun dolar karşısındaki değerinin artmasına, paritelerin yükselmesi, alım gücünü daha pozitif şekilde evriltti Avrupalı alıcılar açısından bir. İkincisi de tabii Avrupa'da tabii ekonomik, makroekonomik göstergeler her ne kadar çok güçlü olmasa bile biliyorsunuz bir enflasyonla mücadele çabaları vardı. Bunlar netice vermeye başladı. İşte faizlerin inmesiyle aslında sonuçlandı. Bu da büyümeyle ilgili beklentileri arttırdı. Özellikle burada Avrupa'da İtalya'ya özel bir yer açmak lazım. İtalya Avrupa'nın biliyorsunuz müzesi olarak değerlendirebileceğimiz bir ülke. Orada çok ciddi bir restorasyon ve altyapı yenilemesiyle ilgili faaliyetler var. Bu da ihracatımızı önemli şekilde.
Özellikle orada ülke bazında da İtalya ile ilişkiler güçlü demek ki.
Tabii güçlü, %46 oranında bir artış var. Özellikle çimento tarafında ben tabii hem klinker hem çimentoyu söylüyorum. Toplamda %46'lık ama çimento tarafında %71'lik ilk 6 ayda, ilk 8 ayda bir artış var. Diğer taraftan Romanya yine güçlü ihracatın arttığı. Burada tabii Ukrayna ile ilişkilendirebiliriz. Çünkü Ukrayna'ya en yakın Avrupa ülkelerinden bir tanesi. Hatta Avrupa Birliği üyesi olan Romanya var. Diğer taraftan işte Moldova var arada. Romanya'da çok güçlü bir talep söz konusu. Diğer taraftan da Balkanlar ki burada Arnavutluğa özel bir yer açmak lazım. Arnavutluk da Balkanların giriş kapısı. Dolayısıyla oraya da çok %55'in üzerinde bir artış söz konusu. Öte yandan da İngiltere, yine İngiltere'de ihracatın aslında geometrik şekilde yine arttığı %200'lerin üzerinde gerçekleşti diğer bir pazar. Yani bu trendin önümüzdeki yılda devam etmesini bekliyoruz.
Yani Avrupa tarafında çok bir durgunluk beklemiyorsunuz anladığım kadarıyla. Özellikle çimento özelinde bir durgunluk beklemiyorsunuz.
Evet. Yani şöyle aslında tabii dinamikler biraz farklı. Bazen talep ve üretim veya işte ekonomik göstergeler tandem çalışmıyor olabilir. Yani bir taraftan ekonomi veya talep inşaat faaliyetleri, inşaat sektörü beklenilen oranda güçlü olmasa bile ithalatın olduğunu farklı nedenlerden ötürü, yani işte biraz önce altını çizdiğim gibi özellikle Euro'nun güçlü olması satın alma gücünü arttırdığı için üretmek yerine dışarıdan zaten almayı tercih ediyorlar. İkincisi de biliyorsunuz bu emisyon olayı var. Emisyonun, karbonun dekarbonizasyon, özellikle Avrupa biliyorsunuz Avrupa'nın ana ideali ilk karbon nötr kıta olma yönünde. Bu çerçevede de emisyon kaynağı olan ki çimento bu sektörlerden bir tanesi. Bu noktada kademeli şekilde orada bir düzenleme var ve üretimin bu noktada kontrollü şekilde azaltılması söz konusu. Bu da tabii ihtiyacın yerel üretim dışında dışarıdan karşılanmasını mecbur kılıyor.
Peki bizde sektör bu karbonla ilgili yeni düzenlemelere ne kadar hazır ve bunun özellikle sektör üzerindeki maliyeti nedir şu anda?
Evet. Tabii aslında bizim ana gündemlerimizden bir tanesi bu emisyonların azaltılması ve karbon ayak izinin azaltılması. Yani çimento sektörü dünyada toplam emisyonun %7'sini tek başına gerçekleştiriyor. Bizim toplam ülke emisyonuna baktığımız zaman bizim payımız biraz daha yüksek, %11'leri varıyor. Şimdi, tabii bütün sektörün hem sektör olarak topyekün hem de müstakilen bütün üreticilerin hem yatırım planlamalarında hem de üretim faaliyetlerinde başı çeken veya öncelikleri ana unsur bu karbon ayak izinin azaltılması. Bunun tabii dünyada uygulanan, kullanılan teknolojiler var. Bu kullanılan teknolojilerin başında karbon yakalama ve depolama geliyor. Karbon yakalama ve depolama maliyeti itibariyle çok aslında şu anda ticari kullanımda çok tercih edilen bir yöntem değil. Bununla ilgili maliyeti tabii çok yüksek.
Maliyetli.
Avrupa özellikle bu noktada daha aktif. Ama şöyle ifade edeyim, aslında 2050 biliyorsunuz net zero, yani net sıfır için belirlenmiş zaman çizelgesi, zaman sınırı. Şimdi tabii o net sıfıra ulaşabilmek için özellikle karbon yakalama ve depolama yatırımlarının ciddi şekilde başlaması, devam etmesi ve sonuçlandırılması lazım. Ama mevcut tabloya baktığımız zaman maliyetler itibariyle şu andaki depolama kapasitesi 360 milyon tonla sınırlı karbon. Devam eden ve tamamlanmış toplamda 391 tane tesis var. Bunlardan sadece 21 tanesi çimento tesisi. Normalde Uluslararası Enerji Ajansı'nın hesaplamasına göre her yıl 2030'a kadar 1 milyar ton, 2030'dan 2050'ye kadar ise yıllık 10 milyar tonluk bir depolama kapasitesinin hayata geçirilmesi lazım. Bu şu anda çok gerçekçi bir hedef olarak görünmüyor. Ama bizim de biliyorsunuz en son Türkiye'nin ilk kapsamlı iklim kanunu 2 Temmuz'da meclisten geçti.
Bununla ilgili bu yasa kapsamında bir iklim başkanlığı, iklimle mücadele başkanlığı kurulacak. Bu hem tarife sistemleri, ulusal tarife sistemleri gibi mekanizmaların koordinasyonunu hem de yasal eylemlerin, yerel eylemlerin nasıl gerçekleştiğine yönelik bu koordinasyonu sağlayacak. Ama sizin sorunuz maliyete baktığınız zaman 2000,
Tabii bir de sadece maliyete yeni yatırımdan burada bahsediyoruz.
tabii yatırım bunlar. 2050'ye kadar toplamda sıfıra ulaşabilmesi için, sıfır emisyona ulaşabilmesi için bizim sektörümüzün yapması gereken yatırımın 30 milyar dolar olması bekleniyor. Şimdi bu da tabii üretim hacmine baktığınız zaman ton başına 10 ila 15 dolar civarında ek bir maliyet getirmesi gerekiyor.
Yani sektörün %30'una değil mi bu pazarda? Öyle miydi? %30 mu demiştiniz Avrupa için?
Yani şöyle toplamda 90, şöyle evet.
Değil mi?
Şimdi tabii Avrupa üzerinde dikkate alırsak ki evet,
Şimdi karbon ayak izi diyoruz, oradaki yeni düzenlemeler diyoruz.
evet,
Size getireceği bunun çok ciddi bir maliyet var.
tabii
Yeni bir yatırım sürecinden bahsediyoruz.
evet yatırım bir sürecinden var.
Şimdi oradan çünkü faiz oranlarına gelmek istiyorum hani şu anki konjonktüre de.
Evet, şöyle ifade edeyim, çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Şimdi tabii Avrupa'da rekabetçiliğimizi korumamız gerekiyor. Yani o pazarda aktif şekilde dominansımızı devam ettirebilmemiz, aynı zamanda bu regülasyonlara ve mevzuatlara da uymamız anlamına ve tercih edilmemiz anlamına geliyor.
Evet.
Şimdi bu noktada işte sektörün bu yatırımları yapmak, kaybetmemek adına.
Pazarı kaybetmemeniz gerekiyor.
O yüzden şu anda sektör, yani deyim yerindeyse harıl harıl aslında kendi taraflarında hem hızlı zafer alanlarında hem de yeni teknolojilerin kullanılması, adaptasyon noktasında hem de yatırım planlamaları ve bütçelemeleri konusunda ciddi şekilde faaliyetlerini devam ettiriyor. Yeşil enerji kullanımı, yenilenebilir enerji kullanımı, alternatif ham maddelerin kullanımının arttırılması gibi hususlarda. Ama dediğim gibi zorlu ve uzun bir süreç 2050 hedeflerine ulaşılabilmesi için. Ama ben hani ihracat ve ticaret açısından baktığınız zaman şimdi tabii bizim sektörün biliyorsunuz Türk ekonomisinde özellikle uluslararası ticarette en büyük ticaret partneri Avrupa, Avrupa Ekonomik Bölgesi.
Evet.
Çimento tarafında biz tabii bu sorumluluğumuzu bilmekle beraber Avrupa pazarına %100 bağımlı bir tedarikçi değiliz pazar anlamında. Çünkü Türkiye çimento sektörü 100'den fazla ülkeye ihracat yapıyor ve pazar çeşitlendirme konusunda oldukça başarılı bir sektörüz.
Evet.
Dünyada markalaşma noktasında da başarılıyız. Dolayısıyla yani her ne kadar dediğim gibi yani bu adımları atarken diğer taraftan da ticari noktada da çok kaygılı değiliz açıkçası. Yani ve özellikle arz talep dengesine baktığınız zaman alternatifler arasında Türkiye vazgeçilmez bir alternatif konu noktasında. Onu da altını çizerek belirtmek isterim.
Okey, rekabet noktasında ve yeni yatırımlar noktasında şimdi bizim gündemimizde biliyorsunuz Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci var.
Evet.
Özellikle işte sanayi tarafına bakıyoruz, reel sektör tarafına bakıyoruz. Yani işin pratik tarafına, istihdam sağlayan tarafına baktığımızda faizlerin işte düşmesi gerektiğini, bazı kredi imkanlarının açılması gerektiğini ifade ediyorlar. Sizin biraz işte bu son gündemle ilgili ilaveleriniz olur mu? Nasıl görüyorsunuz para politikasını?
Evet. Şimdi sorunuzla beraber isterseniz bunun Ekonomi politikalarının yansımasını tabii biz hem ihracatta hem de iç pazarda görüyoruz. İç pazarla ilgili biraz bilgi vereyim. Türkiye çimento sektörünün ilk 5 aylık üretimine ve tüketime baktığımız zaman çimentoda %2,83'lük bir artış görüyoruz. Aslında bu artış aslında ana besleyen ana bölgeler depremden etkilenen bölgeler. Yani orada deprem sonrası yeniden imar faaliyetleri, inşaat çalışmaları gerçekten bu büyümeyi taşıdı.
Bölgeler, evet. İnşaat çalışmaları.
Ama diğer bölgelere baktığımız zaman her bölgede bir artış görmüyoruz. Bazı bölgelerde dikkate değer düşüşler de söz konusu. Ama toplamda yaklaşık %3'lük bir büyüme var. Şimdi tabii burada geçen yıl 71 milyon tonluk bir artışla 71 milyon tonluk bir iç tüketim vardı. Bu yılda yani paralel bir tüketimle kapatmayı hedefliyoruz. Ama önümüzdeki yıl yani o üstel artışın artık zayıflayacağını görüyoruz, bekliyoruz deprem bölgesinde. Burada da oradaki düşüşü ikame edecek unsurların neler olduğunu tartışmak gerekiyor. Bu noktada işte makroekonomik göstergeler belirleyici. Önümüzdeki yıl dediğim gibi yani hani bu inşaat faaliyetleri azalırken deprem bölgesinde diğer taraftan konut tarafında olumlu beklentiler söz konusu. Yani ikinci çeyreğe baktığımız zaman ikinci çeyreğe baktığımız zaman özellikle yapı ruhsatı verilen konut sayısında %90,3'lük, yüz ölçümünde %61,8, bina sayısında da %47,4'lük gibi muazzam bir artış var.
Konut arzında artış bekleniyor.
Bunlar tabii yapı ruhsatları, bunların tabii yapı kullanma iznine dönüşme süreci var. Şimdi zaman itibariyle hem de fiziksel olarak sektör dinamikleri itibariyle bu biraz zaman alacak. Yani önümüzdeki birkaç yıla yansıyacak ama bu şunu gösteriyor aslında şeyin işareti, hem inşaat sektörü hem müteahhitler hem de yatırımcıların geleceğe dönük beklentilerin güçlü olduğunu.
Beklentiler çok bozulmuş gibi değil. Evet, güçlü devam ediyor.
Ama bu tabii neye bağlı? Bu birincisi tabii faiz oranlarına bağlı, finansmana erişim noktasındaki kısıtların biraz daha hafifletilmesine bağlı. Dolayısıyla enflasyonun da bir düşüş seyrinde olması ve bu koridora girmiş olmasıyla beraber beklentiler faizlerin düşmesi ki fiili olarak biliyorsunuz düşüşler başladı.
Evet.
Önümüzdeki dönem bunun daha da düşmesi bekleniyor. O yüzden ufukta olumlu bir ve pozitif bir şey var.
Sektör açısından böyle bir görüntü var.
Bizim sektör açımızdan ki biliyorsunuz ikinci çeyrekte inşaat sektörü %10,9'luk bir büyüme gerçekleştirdi.
Evet.
Ama dediğim gibi yani burada makroekonomik istikrar da önemli, jeopolitika da burada önemli. Türkiye önemli bir rol oynuyor. O yüzden biz bu noktada karamsar değiliz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çimento, Cam, Seramik ve Toprak Ürünleri İhracatçıları Birliği Başkan Yardımcısı Abdülhamit Akçay benimle birlikteydi ve böylece programımızın sonuna geldik. Haftanın sonuna geldik aslında. Önümüzdeki hafta pazartesi saat 14'te Kazandıran Strateji ile tekrar karşınızda olacağız. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın.